Güne Ay Aslan burcunda başlasak da Ay Aslan burcunda devam etmiyoruz. on yirmi yedi itibariyle Ay Başak burcuna geçiyor. Bu geçişle beraber de e, Cuma'dan çok birazcık pazartesi havası olabilir. Bol bol sizi e, işte iş ortaklıklarına, yeni başlangıçlara doğru götürebilir. Bu süreç içerisinde de bol bol çalışma verir mi verir. İfadelerdeki e, hemen böyle hızlı yapılmasını istenilen konular iş içerisinde. Çabuk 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 <laughs> gün içerisinde hadi halledelim hali yoğun bir şekilde kendini gösterebilir. Sağlıkla ilgili konularda da kalple ilgili durumlara gün içerisinde bir farkındalığınız olduğu takdirde dikkat etmenizi öneriyorum. Bunların farkında olursanız günü rahat da atlatabilirsiniz. Orada bir rahatsızlık hissettiğinizde lütfen ertelemeyin gün geneli içerisinde. E, gün genelinde ifadelerimiz keskin, düşündüklerimizi direkt söyleyeceğimiz, hatta öfkelendiğimizde dilin, kemiğinin olmayacağı bir süreç yaşayabilirsiniz gün genelinde. Fakat hani hafta sonuna gidiyor gidiyorsun, <laughs> Cuma günü deyip buraları rahat kullanmanız, buralara rahatça bakmanız sizin açınızdan, günü rahat atlatabilmek açısından iyi olabilir. Bunu da fark edebilirsiniz. Günü böyle sakin, güzel bir şekilde e, farkındalıkla atlatabilirsiniz. Baktığımızda günün konusu e, işe verdiğin takdirde, cuma rehavetinden uzaklaştığın takdirde rahat bir gün geçirir misin? Geçirirsin. Evet. E, gün geneli birazcık çalışma odaklı olursa sizi daha rahat günü e, kolaylıkla atlatmanızı sağlar. E, bunlara baktığınızda konular değişebilir. Güzel bir gün olsun. Kolaylıkla geçsin. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.